Herkese selamlar. Ben evimi tamamladım ve video çekmeye karar verdim. Hem Avatar World şey çıkacağım, ev turu ve
Şöyle öldüm.
sonra burada. Arkadaşlar biz bugün Çanakkale'ye gideceğiz. O yüzden video çekemeyeceğim. Yani çok da çekmiyorum bu arada. Hemen o zaman başlayalım. Burası balkon işte böyle. Çantalar falan. Burada bir şeyler var. Ben burayı düzenledim ama burada da birazcık nefes alacak. Burada böyle lavabo var. Burası asansör.
Ya birisi hiç duydum şey.
Burası böyle. Böyle.
Orada bir şey.
Şuraya kapatalım. Burası da tuvalet. Şimdi üçüncü kata inelim. Ay çıkalım. Birinci kata da en son. Arkadaşlar üçüncü katta bizim kız odası var ya. Kız odasında yatıyor, birazcık çirkin oldu. İlk buradan başlayalım. Burası böyle. Bakın bir de ne aldım. Şöyle. Burada böyle şeyler var. Böyle işte.
Oha bu ne?
Burada böyle oturma yeri var. Böyle.
Robot.
Burası böyle. Ben buraya diş fırçası koymuşum. Böyle içleri boş. Şöyle koyacağım hepsini. Hepsini ben buraya koyacağım.
Ya bu ne? Şurasına gideyim. Canım az. Bir de.
Şu kapatabilir miyiz? Evet. Böyle.
Sonra yapmak için oldu.
Buraya girdiğimizde burası boş. Bakın. Bu nasıl bir bebek? Keltoş bebek. Neyse yat. Yat var. Böyle. Şu flamingoya bakar mısın?
Aynı teyze.
Böyle. Burada şeyleri var. Burada bazen bunlar da olmuyor. Böyle. Ellerini silmek için, bu da giymek için böyle havlular. Bakın. Çok tatlış değil mi? Şimdi hemen birinci kata gideceğiz. Ana ne olur be? Ana ne oluyor? Ana ana. Nasıl böyle bırakalım. Hemen biz birinci kata inelim. Arkadaşlar bu arada siz like atmıyorsunuz.
Sonunda gelebildi yani. Buradan başlayacağız. Burası böyle. Bez nereden çıktı be? Ha, anlaşıldı. Bez nereden çıktı? Anlaşıldı. Şu bebeğe vermiştim ben onu. Giy bakayım sen şunu. Giy, giy. Gözüm görmesin sana. Üşüyor musun sen de benim gibi? Üşüyor musun neden alay edip duracak bu da belli. Gün gelir. Oyunda verdiğin sahte söz gibi unutamıyorum. Geçer daha. Neyse. Böyle burası. Tekrardan göstereyim. Böyle. Anahtar burada eksik. Şöyle yapalım. Neredeydi ya o PlayStation'da? Aa. Şunu koyabiliyor muyum? Bir dakika.
Yok kimse yok.
Şöyle yapıyor muyuz? Olmaz ya. Olmaz.
Kapı nerede?
Olmaz. Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Olmamamış. Olamaz, olamaz. Nasıl oldu, nasıl oldu? Ben niye her aradığımı bulamıyorum? Niye her aradığımı bulamıyorum? Sinirleniyorum böyle de. Hadi be, bir bulamadım. Buradan. Aa, yok ya. Genelde burada olurdu ama yok. Hı?
Yok ki bütün gece ben telefonumda.
Ne yok ya?
Al.
Gır gır.
Ne yapayım? I am jealous.
Şu kameralardan koyabiliyor muyum? Yok. Kameralardan şöyle koyacağım bir tane.
Ben PlayStation alacağız mı?
Ne PlayStation ne?
Ben sen bir Balıkesir'de PlayStation alacağız demiştin ya.
Ne demiştim?
PlayStation alacağız demiştin ya.
Ne zaman dedim lan ben öyle bir şey?
Seslerden özür dilerim.
Balıkesir'de.
Şimdi bunlardan koyamıyorum.
Ben sana ne zaman öyle bir şey dedim?
Ama diye baba alacak belki dedim.
Ha, bir ara babam bakıyordu. Yok bir şey.
Şöyle yapalım o zaman. Tık tık yapsın buradan bilgisayardan baksın. Açsın kapatsın, açsın kapatsın. Arkadaşlar bu açma kapatma. O zaman niye anahtar aldık ki biz böyle? Atıyorum atıyorum ya da dur bir dakika. Olsun. Bazı gelen gidenler ev kapalı oluyor ya. Beş yıldızlı otel kapalı oluyor ya, o yüzden dedim.
Ya bak ya, öyle çok komik oldu.
Şu şeyden koyacağız. İki tane. Gelin. Buraya koyacağız bunu. Sen şöyle geç. Ben oraya başka koyacağım çünkü. Öbürkü de bak. Bir de şundan koyacağım ben. Bunu şöyle. Şimdi böyle yaptık ya. Bir dakika. Ben ne çekeceğim? Evet, çekelim. Böyle. Böyle tatlış tatlış bir evim var. Evimin baştan söyleyeyim. Evimin aynısını yapamazsınız. Ben de söyleyeyim. Şimdi ben Avatar World'a geçelim. Avatar World nerede o?
Pardon. Gözüküyorum. Gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum arkadaşlar ben? Bakacağım. Bakacağım. Yansıması var. Aha bak yeni kıyafetler gelmiş. Nerede? Şimdi uçağa mı bineceğiz ya? Tamam neyse. Uçağa binip gidelim. İlk kıyafet var mı? Kıyafete bakacağız. Ondan sonra şeye bakacağız zaten. Yola çıktık. Ha bak böyle de varmış. Ben bilmiyordum kız. Bilmiyorum böyle şey. Bilmiyordum. Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Gelmedik mi? Gelmedik mi? Tamam biz buradayız. Geldik mi? Gelmedik. Geldik mi? Gelmedik. Geldik mi? Gelmedik. Gelmedik. Arkadaşlar bu ev turundan oyuna. Evet. Geldik. Birazdan iniş. Şimdi iniyoruz. Ya. Çek. Hadi. Ev turu çekeceğim. Buradan çıkıyoruz şimdi. Kıyafet nerede? Yani kıyafetler hep burada geliyor zaten. Bu ne? Deli mi? Deli misin? Bu okul forması mı? Evet, okul forması. Okul forması mı? Evet, okul. Okul forması hakikaten. <laughs> Çok güzel. Ben bunu alacağım. Poşetlere bakar mısınız? Seni yerim yerim. Kızım yerim ben seni. Çok tatlısın. Şu çorabı da alabilir miyim? Çok tatlış ya. Neyse şimdi bana neyse ne işe mi? Ne işi dedim? <laughs> İlk üçüncü kattan başlayacağız. Ya da başlamayacağız bilmiyorum. Buradan başlayacağız. Benimkiler şeydeydi, tatildeydi bakın. Tatilde benimkiler. Gözükmüyor ama böyle. Bu evimin aynısını yapabilirsiniz. Zaten eşyaları bulabilecek misiniz bilmiyorum için. Böyle bunları boşalttım ama çantanın içindekiler.
Emzikleri falan. Bu arada yarın diziye başlıyorum. Toca Boca diyorum ya. Avatar World dizisine. Ama yarın. Zaten yarın şeyde babamın halasında olacağız. Çanakkale'de yani. Bu ne ya? Ben bunu buraya nasıl getirmişim? Tövbe. Neyse bunu götüreyim ben. Neyse hemen şöyle. Böyle. Şunu götüreyim ben. Odasına. Allah'tan birinci katta odası. 1000 kat. Şimdi ikinci kata geçelim hemen. Evim tam tam olmadı. Oldu da yani. Birazcık değişik. Böyle. Şurayı da göstereyim de bir dakika. Böyle. Burada çok gösterecek şey var. Böyle. Burada da halılar var. Böyle. Şimdi hemen üçüncü kata geçelim. Üçüncü katta o okul formasını da göstereyim. Arkadaşlar bir gösterdiğim var, bir de şu pembe var, göstereceğim bir dakika. Şu pembe var bir de. Tamam, bana göre renkli daha güzel. Çorap, çoribi, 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 çoribi şuraya koyacağız. Bakar mısınız? Bakın. İkisi de dursun. Biri yıkamadayken öbür gün giysin. Çok güzel olur. Aa, alınmıyor. Lan. Ne oldu? Ne oldu kız? Tamam. Sen gidebilirsin amca. Buradan başlayalım. Şöyle. Burada çok. Kıyafet. Kıyafet. Söyleyemiyorum bir türlü.
Bu kadar. Nerede göstereyim ben? Böyle. Bu. Yarın başlayacağım. Diye. Bye.